Anne.
Efendim kızım.
Allah kabul etsin.
Amin, sağ ol.
Ya olaylardan ötürü konuşamadık. Ne oldu diğer mesele?
Hangi mesele?
Ya Nursema işte.
Nilay'cığım halledeceğim dedim ya ben kızım. Sen sakın ola kimseye bir şey söyleme.
Tamam, nasıl halledeceksin peki? Bir ipucu versen.
Kızım sen zevk mi alıyorsun bunlardan? Bu gece evimize ateş düştü. Bunu da söyleyeyim, babanın kalbine mi insin?
Yok canım, Allah korusun. Ya ben unuttun sandım da hatırlatayım dedim.
Unutmadım, unutmadım. Hadi sen çık odana. Allah'ım sen bana sabır ihsan eyle. Neyi düşüneceğimi, neye üzüleceğimi şaşırdım. Ah Nursema. Boyuna bakmadan Hasan Dağı'na oduna gidiyorsun sen, öyle mi? Emine'ye gidecekmiş. Ben yer miyim artık bu yalanı? Hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun. Allah'tan da korkmuyorsun. Ama ben senin hakkından kimin geleceğini biliyorum.
Efendim Pembe Hanım.
Abdullah Bey, benim sana bir şey demem lazım. Ay sanki başımızda da yani yeterince dert yokmuş gibi ama...
Allah'ım bugün huzur ver ne olur ya Rabbim. Gene ne oldu?
Yok yok bir şey olmadı da. Yani biz önlemimizi almazsak korktuğumuz başımıza gelecek. Onun için senin hemen eve gelmen lazım. Acil konuşmalıyız.
Hanım insan delirtme de söyle Allah aşkına. Zaten burası karışık.
Ay, Nursema, ben sana uyarımı yaptım ama sen beni dinlemedin. Senin bu kızın iyice yoldan çıktı. Yakında evden de kaçar bu.
Tövbe estağfurullah. Sen ne diyorsun Pembe Hanım?
Bir şey dememe gerek yok. Odasında hazırlanıyor şimdi. Umut denen o kılıksızla buluşacak. Bana da Emine'ye gidiyorum diye bir güzel yalan attı.
Emin misin?
Valla artık eminim Abdullah Bey. Onun için sen bir an önce gel. Bizim bu meseleye acil bir çözüm bulmamız lazım.
Tamam bırak, hiçbir şey söyleme. Nereye giderse gitsin. Sakın bir şey söyleme, ben hemen geliyorum. Ekrem bana bir bak.
Gel Ekrem gel.
Buyurun efendim, bir emriniz mi var?
Evet Ekrem var.
Ah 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 Abdullah Bey, ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Kız evden çıktı gitti. Biz böyle oturup bekleyecek miyiz?
Önce bir emin olmak lazım.
Ha ben uyduruyorum yani. Ah, dinle bakalım o zaman.
Ben gizli gizli buluştuğunuzu, ya Nursema'nın Emine'yi bahane ederek buraya defalarca geldiğini hepsini biliyorum. Zaten ben sizi idare ediyorum.
Nursema hiç bahsetmedi.
Yani çekinmiştir, o yüzden söylememiştir. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben sizi çok yakıştırıyorum. Ee, artık evlenirsiniz herhalde.
İnşallah.
Öz kızıma iftira atacak değilim herhalde. Daha neyinden emin olacaksın Abdullah Bey?
Kim yaptı bu kaydı? Nilay mı?
Evet o yaptı. O şüphelenmiş, uyardı beni. Anne böyle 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 dedi. Ben ihtimal vermedim. Sonra ben inanmayınca o da kayda almış.
Deli mi bu? Kendini ajan mı zannediyor? Ona mı kalmış benim kızıma dedektiflik yapmak?
Neyse, neyse şimdi konumuz bu değil. Nursema bize yalan söyledi. O çocukla ilişkisi var.
Ona geleceğim. Ama bu da iyi niyet değil. Nilay'ın kulağını sen çek. Ben konuşursam fena olur.
Tamam tamam çekerim ben, sen merak etme. Şimdi biz ne yapacağız sen onu söyle.
Ne oldu? Ne oldu? Kötü bir şey mi var? Ha? Ne? Hey! Oh! Ay Allah'ım, Allah'ım başımıza gelen. Ay, ay Allah'ım sen koru. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Ay, kızımızın adı çıkarsa ne yaparız Abdullah Bey?
Ya Pembe Hanım bir sus.
Pembe hep sus. Başka bir şey yok. Bir günde haklısın, doğrusun diyen yok. Hep sus. Yahu korkuyorum ben, içim parçalanıyor, korkuyorum kızım elden gidecek diye. Sen benim yüreğime su serpeceğine, beni teselli edeceğine bana hep sus diyorsun.
Nursema senin kızınsa benim de kızım. Ama böyle velveleyle ahla vahla bir şeyi çözemeyiz. Önce bir sakin ol. Nilay'a da söyle, Mustafa dahil hiç kimseye bir şey söylemesin. Kızımızın elden falan gittiği yok. Ben gerekeni yapacağım. Var elbet bizim de bildiğimiz bir şey.